TikTok'ta ne ses ünlü olmuş be? Hı? Ben nasıl göreceğim ki? <laughs> Ben göremem ki. <laughs> Nasıl göreceğim? Zaten göremem. <clears throat> Mahmut bu başkasının hayatı yaz çıkıyor mu? Mahmut bu başkasının hayatı lan pqueen. Ha? Ha? 217 bin. Ha? 107 bin. Sesi direkt olarak nereden şu?
Aa!
Mahmut bir şey diyeceğim. Bu başkasının hayatı lan.
Aa!
Hayda. Hayda. Al. Al. Başkasının hayatı lan. 34 bin benim. Siktir. <laughs> Ya.
Aa!
Mahmut bir şey diyeceğim. Bu başkasının hayatı lan. Siktir. <laughs> Nasıl viral oldu ki bu?
Aa!
Okey.
Mahmut
Bir şey diyeceğim. Bu başkasının hayatı lan.
Aa!
Çok güzel. <laughs> İyi bir şeye vesile olmuş. Ne güzel.
Aa!
Burada böyle bacılar laf mı sokuyor? Müthiş. <laughs> Mahmut bir şey diyeceğim. Bu başkasının hayatı lan.
Okey.
TikTok'a bile kaliteli düşmek olarak ben bunu alıyorum. <laughs> Hani TikTok'a da kaliteyse hani oraya da, anladın mı? Bir Barış Zorba, iki ben. <laughs> Ay. Kavga var çok da şey.
Aa.
<laughs> Ya.
Mahmut bir şey diyeceğim. Bu başkasının hayatı lan.
Aa. Aa.
Ah.
Mahmut bir şey diyeceğim. Bu başkasının hayatı lan.
Güzel, okey.
Aa.
Ben okeyim. Ben şu an çok okeyim ha. Vallahi. Oh, iyi bile olmuş. <clears throat> Yani puan vererek paylaşıyorlar. Okey, bu benim için. Bu benim için sıkıntılı bir durum değil. Ya ben muhteşem yüzyıl editlerine düştüm asıl TikTok'ta. Allah kimseyi düşürmesin. Rabbim kimseyi muhteşem yüzyıl keşfetiyle sınamasın abi. Çok zor. Çok zor. Hele ki sürekli Hürrem... Abi bu ne? Kaç video var bu seste? Ben TikTok'ta ünlüyüm. 717 videomu. 717 videomu. Ah.
Mahmut bir şey diyeceğim. Bu başkasının hayatı lan.
<laughs> Siktir. <laughs> Ay çok da güzel olmuşsun. Allah nazarlardan saklasın. Kıdırsın o da be. Güzel kızlar falan var. Aa.
Mahmut bir şey diyeceğim. Bu başkasının hayatı lan.
Çok iyi şeylere vesile olduğumu düşünüyorum şu an. Müthiş. Müthiş. <laughs> Müthiş. Baksana full gider var yani, bayıldım.
Mahmut bir şey diyeceğim. Bu başkasının hayatı lan.
Çok iyi. Bir de Mahmut olup siktirdin. <laughs> Aa, gayet iyi. Ben okeyim ha. Bayıldım. Okey. Benim için çok okey.
Bakın harika. Harika.
Mahmut bir şey diyeceğim. Bu başkasının hayatı lan.
<laughs> Aa.
Aa.
Dedim ki benim için okey yani, böyleyse tamam peki, sıkıntı yok yani hiç. Okey. Ben çok mutluyum. Ben aşırı mutluyum. Gerçekten çok mutluyum. Baksanıza yakışıklı erkekler, güzel kızlar hep bu seste yani. Bakar mısınız? Hepsi burada yani. <laughs> Hürrem X Mahidevran şiplerime onlara asla denk gelmedim ya.